Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda denklemler ve eşitsizlik sistemlerinden bahsedeceğiz. İlk olarak ikinci dereceden iki bilinmeyenli denklem nedir? Ona bakalım. İçerisinde x kare, y kare, x, y'lerden en az biri bulunacak ve x, y'lerden de mutlaka bir tanesi olacak. İki bilinmeyenin olabilmesi için x ve y'lerden bir tanesi mutlaka bulunacak ve x, y'li ifadelerden bir tanesi ikinci dereceden olacak. Biz bu ifadelere ikinci dereceden iki bilinmeyenli denklem diyoruz. Genel gösterimi bu şekilde. Denklem sistemi ise bu denklemlerden en az iki tane olacak ve bunlardan bir tanesi ikinci dereceden mutlaka olmak zorunda. Değilse birinci dereceden denklem sistemi oluyor. Şöyle ki biz daha önce birinci dereceden denklem sistemlerini çözerken yok etme, yerine koyma metotlarıyla x ve y değerlerini buluyor idik. Bunlardan bir tanesi gördüğünüz gibi ikinci dereceden, birincisi iki bilinmeyenli ama birinci dereceden, ikinci denklemimiz ikinci dereceden ve iki bilinmeyenli. Dolayısıyla bu ifade ikinci dereceden iki bilinmeyenli bir denklem sistemidir. Çözüm kümesine geçelim. Bu tip denklemlerin çözüm kümesinde genellikle yine yerine koyma metodu uyguluyoruz. Birinci denklemden x'i veya y'yi çekip ikinci denklemde yerine yazıyoruz. Biz buradan y'yi çekelim. X'i diğer tarafa attığımızda 12 eksi x olarak buluruz y'yi. Diğer denklemde yerine yazalım. Y yerine 12 eksi x'i yazalım. X çarpı 12 eksi x 20'ye eşittir. X'i içeriye dağıttığımızda 12x eksi x kare 20'dir. Hepsini bir tarafa toplayalım. Eksi x kare diğer tarafa x kare. 12x eksi 12x olarak geçer. 20 zaten diğer tarafta artı 20 eşit 0. Çarpanlarını ayıralım. X, x diye ayrılır. Çarpımları 20, toplamları eksi 12'yi veren eksi 10 ve eksi 2 vardır. Çarptığımızda gördüğünüz gibi 20, toplamları eksi 12. O halde bu ifade x eksi 10 ve x eksi 2 şeklinde çarpanlarına ayrılır. Buradan x ya 10'dur ya da 2'ye eşittir diyoruz. X'in bu değerleri için y değerlerini bulmak istiyorsak y eşit 12 eksi x idi. Getireceğiz, burada x'leri yerine yazacağız. 10 için 12 eksi 10'dan y değerimiz 2 olur. O halde birinci noktamız 12,2. İkincisi için de 2 yazdığımızda 12 eksi 2'den 10 olarak bulunur. İkinci noktamızda 2,10. 10,2 ve 2,10 bizim çözüm kümemizin elemanlarıdır bu denklem sistemi için.
Bir başka örneğe bakalım. Yine ikinci dereceden ve iki bilinmeyenli bir tanesi olması yetiyor. Yine çözmek için yerine koyma metodu ikinci denklemden x'i veya y'yi çekelim. Burada yine en kolay y çekilir. Y'yi diğer tarafa attığımızda 2x eksi 1 olur öbürü de. Getirip bunu yukarıda x kare artı y kare eşit 13'te yerine yazarsak x kare artı 2x eksi 1'in karesi eşit 13. Bunu açalım. 2x'in karesini bulacağız. Önce x kareye yazdık. Birincinin karesi 4x kare. Birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı eksi 4x. İkincinin karesi 1. Eşit 13. Düzenleyelim. Burası 5x kare eksi 4x. 13 bu tarafa eksi olarak geçer. Artı 1 de burada var. Eksi 12 eşit 0. Çarpanlarına ayrılır mı? Ayırabiliriz. Bunu 5x x şeklinde yazdığımızda burası da 6 ve eksi 2. Ben hemen bunu kolayca göremiyorum diyenler birazdan göstereceğim. Delta'dan da kolaylıkla bulabilirler. O halde 5x artı 6 ve x eksi 2'nin çarpımıdır. Buradan x eşittir eksi 6 bölü 5 ve x eşittir 2 olarak x değerlerimiz bulunur. Evet, deltasına bakalım. B kare eksi 4'ün karesi 16. Eksi 4 AC A5 C de eksi 12. Çarptığımızda burayı artı olacak şurası. Burası da 20 ile 12'yi çarptığımızda 240, 2, 16 daha 256. Köklerimiz eksi b artı eksi kök delta bölü 2a'dan eksi b 4 artı eksi kök delta 256 2 çarpı a da 5. Burası kök dışına 16 olarak çıkar. Toplarsak 20, çıkarırsak eksi 12. Topladığımızda 20 bölü 10'dan 2, çıkardığımızda eksi 12 bölü 10'dan sadeleştirirsek eksi 6 bölü 5 şeklinde de çarpanlarına nasıl ayıracağımızı bilemiyorsak hemen deltadan bulabiliyoruz. O halde bu x değerleri için şimdi y değerlerimizi bulalım. 2x eksi 1'e eşitti y. X yerine eksi 6 bölü 5 yazalım. 2 ile çarptığımızda eksi 12 bölü 5. Bunu da 1'i de 5 bölü 5 şeklinde yazarsak eksi 12 bölü 5, eksi 5, eksi 17 bölü 5 olarak bulunur. 2 yazdığımızda 4 eksi 1'den 3. O halde ÇözümKümesi birinci noktamız eksi 6 bölü 5 virgül eksi 17 bölü 5. İkinci ise x'imiz 2, y değerimiz de 3, 2,3 şeklinde çözüm kümemiz bu denklem sistemi içinde bulunmuş olur.
Evet, örneklerimize devam edelim. Yine ikinci dereceden. Aşağıdaki de bu sefer ikinci dereceden. Bu tip denklemlerin çözümünde ne yapacağız? Yine herhangi birinden x değerini veya y değerini çekip diğerinde yerine yazabiliriz. X çarpı y 1 ise buradan y'yi çekersek 1 bölü x olur. X karşıya bölü olarak geçti. Denklemde yerine yazdığımızda x kare artı 1 bölü x'in karesi eşit 2. Buradan x kare artı 1 bölü x'in karesinin biz özdeşliklerden x artı 1 bölü x'in karesi eksi 2 ya da x artı 1 bölü x'in karesi bu ifade artı 2 şeklinde olduğunu biliyoruz. Getirip onu yerine yazarsak, yani x kare artı 1 bölü x'in karesi yerine x artı 1 bölü x'in karesi eksi 2 yazdık. Eşit 2. Bu 2'yi diğer tarafa atarsak x artı 1 bölü x karesi 4'e eşit olur. Karesi 4 ise içerisi ne olacak? 2 olacak veya eksi 2 olacak. Evet, gördüğünüz gibi x artı 1 bölü x ya 2'ye eşit, x artı 1 bölü x ya da eksi 2'ye eşit. Şimdi bu iki denklemi ayrı ayrı çözelim. Ne yapacağız? Payda eşitledik veya her tarafı x ile çarptık. Ne olur? X kare artı 1 gelecek buradan. Buradan da 2x bu tarafa alırsak eksi 2x olarak gelir. Artı 1 eşit 0. Bunu da düzenlediğimizde eksi 2x bu tarafa artı 2x olarak geçer. Bunun artılısı olacak. Yani x kare artı 2x artı 1 eşit 0. Birincisi x eksi 1'in karesi. İkincisi de x artı 1'in karesi. Buradan x 1'e eşittir. Buradan da x eksi 1'e eşittir diyoruz. X'in bu değerleri içinde y değerimiz 1 bölü x'e eşitti. 1 için y değerimiz 1. Eksi 1 için de y değerimiz eksi 1 olur. O halde ÇözümKümesi eksi 1 virgül eksi 1 ve 1 virgül 1 şeklinde bulunur. Burada şu özdeşliği hatırlayamıyorum diyenler olursa yapacağımız şey burada x kare artı 1 bölü x'in karesi eşit 2'yi yine x kare ile çarparak paydadaki x kareden kurtardığımızda x üzeri 4 2x kare olacak, burası bu tarafa geçerse eksi 2x kare artı 1. Yani x üzeri 4 eksi 2x kare artı 1. O da x kare eksi 1'in karesi olur. Eksi 2x kare olarak geçtiği için x kare eksi 1'in karesi olur. X kare eksi 1 0'a eşit. Yani x kare 1, x eşit yine oradan artı eksi 1 olarak bulunur.
Evet, bu örneğimizi de geçelim. Şimdi bir farklı örneğimiz. Her ikisi de ikinci dereceden ve x kare y kare şeklinde. Burada yok etme metodunu kullanacağız. Yerine koyma metoduna gerek yok. Çok daha basit oluyor. Hemen taraf tarafa topladığımızda. Eğer katsayılar eşit, burada y'ler sadeleşecek, katsayılar eşit olmasaydı herhangi birini katsayısı eşitleyecek şekilde çarpacak idik. Burada direkt eşit, taraf tarafa topladığımızda y'ler sadeleşti. 4x kare 16, buradan x kare 4'tür. Yani x değerimiz 2 veya eksi 2'dir. Şimdi bu değerlerimiz için herhangi birinde yerine yazalım x değerimizi. Burada yazarsak eksi 2 yazdığımızda 4, 3 diğer tarafa eksi olarak geçer, 1 kalır. Y kare de bu tarafa geçer. Yani y kare 1 olur. 2 yazdığımızda da aynı şekilde y kare yine 1 olur. Y kare 1'e eşitse y ya 1'dir ya da eksi 1'dir. Aynı şekilde diğer için de geçerli. O halde x'in eksi 2 değeri için eksi 1 ve 1'dir y değerlerimiz. İki noktamız bu. X'in 2 değeri için de yine y değerlerimiz eksi 1 ve 1'dir. 2 virgül eksi 1 ve 2 virgül 1 olmak üzere denklemin 4 elemanlı çözüm kümesi vardır. Bir başka örneğimiz x, y eleman pozitif tam sayı. X kare artı xy 24'e, y kare artı xy de 40'a eşitse bu denklem sisteminin çözüm kümesini bulalım. Taraf tarafa topladığımızda x kare artı y kare 2xy, yani x artı y'nin karesi 64. Buradan x artı y 8 veya eksi 8 olacak. Bu elimizde. Bu bir kenarda dursun. Ama bizim asıl yapacağımız iş burada x, burada da y parantezini almak ve taraf tarafa böldüğümüzde x artı y'ler burada sadeleşecek. X bölü y, bunlar da sadeleştiğinde 8 ile sadeleştiğinde 3 ve 5. Yani içler dışlar çarpımı yaptığımızda 5x 3y'ye eşit. Buradan x değerimiz 3, y değerimiz de 5 olarak bulunur. Eksi 3 ve eksi 5 de olabilir ama pozitif tam sayı dediği için biz 3 ve 5'i ne yapıyoruz? Alıyoruz. Peki şu eşitliği sağlayan başka değerler yok mu? Mesela 6'ya 10 gibi var ama az önce söylemiştik. Taraf tarafa bunları topladığımızda x artı y'nin ne olması lazım? 8 ya da eksi 8 olması lazım.
Devam ediyoruz. Çözüm kümesini de yazalım 3,5 şeklinde. Pozitif tam sayı olduğu için. X kare artı y 4'e eşit. X çarpı y de 0'a eşit. Bu denklem sisteminin çözüm kümesi soruluyor. Yine yerine koyarak farklı şekillerde yapabiliriz. İki yoldan da yapacağım ama en kolayı x çarpı y 0'a eşitse bunlardan biri mutlaka 0'dır. X eğer 0'sa şurada yerine yazdığımızda y ne olacak? 4 olacak. Yani 0,4 birinci noktamız. Eğer y değeri 0'sa yukarıda yerine yazdığımızda x kare 4 olur. Karesi 4 olan sayılarımız eksi 2 ve 2'dir. O halde noktalarımız da eksi 2,0 ve 2,0 olmak üzere 3 tane nokta ne yapmış olduk? Bulmuş olduk. Çözüm kümemizde eksi 2,0, 0,4 ve 2,0 olmak üzere 3 elemanlıdır diyoruz. Ya da y eşit 4 eksi x kare. Buradan y'yi çektik. Diğerini de yerine yazıyoruz. X çarpı 4 eksi x kare eşit 0. Çarpanlarını ayırdığımızda şu da zaten 2 eksi x, 2 artı x olur. Buradan köklerimiz ne olur? X 0 olur. X 2 olur veya x eksi 2 olur. Yine bu değerler içinde yerine yazdığımızda 0'ı yazdığımızda y değerimiz 4, 2'yi yazdığımızda 0, eksi 2'yi yazdığımızda 0 olmak üzere yukarıdaki aynı çözüm kümesini ne yapmış oluruz? Bulmuş oluruz. Ama gördüğünüz gibi en pratiği eğer çarpımlardan bir tanesi 0'sa şu değerleri kolaylıkla ne yapabiliyoruz? Bulabiliyoruz. Evet, bir başka örneğimiz. Bir kilimimiz var. Alanı 16 cm kare, çevresi 20 cm. Kenarları da 3x eksi 1 ve y şeklinde verilmiş. Buna göre x üzeri y en az kaçtır diye soruluyor. Tabi şu alan ve çevreden faydalanarak kenarları, çarpımları 16, toplamları da yarısını alacağız. 20'yi 10'u veren nedir? 2 ve 8'dir. Kolaylıkla bulabiliyoruz ama biz uzun yoldan yapacağız. Yani nasıl onları bulacağımızı, x ve y değerlerini nasıl bulacağımızı görelim. Öncelikli olarak 3x eksi 1 ile y'nin çarpımı alan nedir? 16. Ve 3x eksi 1 ile y'nin toplamı yarı çevre yani 20 ise 10'a eşit olacak. Buradan birinciden ikinciden x ve y'yi çekip birincide yerine yazalım. En kolay y'yi çekmek. Burada y'yi çekersek 11, 3x de eksi olarak geçer. 11 eksi 3x. Hemen yerine yazalım. 3x eksi 1, 11 eksi 3x, 16'ya eşit. Açalım. 33x Eksi 9x kare eksi 11 artı 3x eşit 16. Düzenlersek bunu hepsini diğer tarafa atalım. 9x kare olarak geçer. 36 eksi 36x olarak geçer. Eksi 11 artı 11 olarak geçer. 27 eder. Hepsi 9 ile sadeleşir. Sadeleştirelim. Eksi 4x artı 3 eşit 0. Çarpanlarına kolaylıkla ayrılabilir. Çarpımları 3'ü veren ve toplamları da eksi 4 olan eksi 1 ve eksi 3 var. Dolayısıyla x eksi 1, x eksi 3 şeklinde çarpanlarına ayrılır. Yani x'imiz 1 veya x'imiz 3'tür diyoruz. Buna karşılık gelen y değerlerimiz 11 eksi 3x'ti y. 1 yazdığımızda 11 eksi 3'ten 8, 3 yazdığımızda 9, 11 eksi 9, 2 olarak bulunur. Kenarlarımız 2 ya da 8. Aynı şekilde burası da 2 ya da 8 olabilmesi için x'imiz 1 ve 3. Bize x üzeri y'nin en az değeri soruluyor. X üzeri y birinciden 1 üzeri 8'den 1, ikinciden de 3 üzeri 2'den 9. Yani en az değerimiz 1 olarak bulunur. Evet, farklı bir örneğimiz ikinci dereceden iki bilinmeyenli bir denklemde en az değer bulma. Markette satılan bir marka çikolatanın yıllık satış fiyatı şu formül üzerinden hesaplanıyormuş. Bu çikolata en az kaç liradan satılmıştır? Yani A'nın alabileceği en küçük değer soruluyor bize. A'nın alabileceği, bu ikinci dereceden iki bilinmeyenli denklemin alabileceği en küçük değer soruluyor. Burada yapacağımız iş en küçük değeri bulurken x'li ifadeleri tam kare ve y'li ifadeleri tam kare yapmaya çalışacağız. X kare eksi 2x. Tam kare olabilmesi için buna bir 1 lazım. 1 ilave ediyorsak bir de 1 çıkaracağız ki eşitlik bozulmasın. Aynı şekilde y kare artı 4y, bunun tam kare olabilmesi için ne lazım? Bir 4 lazım. 4 ilave ediyorsak 4'ü de çıkaracağız. Bir de neyimiz var? 45'imiz var. O halde x kare eksi 2x artı 1 x eksi 1'in karesidir. Y kare artı 4y artı 4 y artı 2'nin karesidir. Burada eksi 1, eksi 4, eksi 5 yapar. 45, geriye 40 değerimiz kalır. X'in 1, y'nin de eksi 2 değeri için a değerimiz ne olur? 40 olur en az diyoruz. Neden? Bunlar İkinci dereceden olduğu için sıfırdan büyük eşittir. Bunun en küçük değeri sıfırdır. Bunları sıfır yapan değerler de x eşittir 1 ve y eşittir eksi 2'dir. Bunları sıfır yapan <clears throat> bunları sıfır yapan değerler için de a değerimiz en küçük değeri alır. Yani 40 olur diyoruz. Evet, bu videomuz da burada sona erdi. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Başarılar diliyorum. İyi günler.